Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Nitroksin moduyla karşınızdayım. Yepyeni dediğim biraz eski aslında, eski modu biraz güncelledim. Ee, gözler böyle parıldaması tam olarak göze oturuyor. Bazı istekler vardı. Hiperoksin eskisinden daha güzel. Modu fazla uzatmadan tanıtmaya geçelim. Modun linkini like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bayağıdır çok fazla like gelmiyor. yüz like da vereceğim. Hadi o zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk önce hiperoksinden başlıyoruz. Hiperoksin en güzeli arkadaşlar. En böyle iyisi yani. İçelim hemen. İçince böyle boşalıyor ve bize itemler veriyor. Hemen şöyle arkadan ilk önce önden görünüşe geçelim. Önden görünüşten görmüş olduğunuz gibi göze tam oturuyor. Eğer karakteriniz benim gibi içi böyle kocaman gözlüyse zaten sizin gözünüze de tam olarak uyacaktır. Öbür türlü uyuyor aslında ama bu daha iyi. Yanlış yaptım. Durun arkadan görünüşe geçelim ki daha iyi gözüksün. İlk önce lazer atma itemimizle başlayalım şöyle. Lazer başla. Basılı tutunca böyle lazer atıyor. Hasar veriyor. Bakın diğer hayvanlarda deneyelim. Lazer atıyor. Bu da basılı tutunca lazer sayesinde uçabiliyoruz. Bu sadece hiperoksine özel olarak eklediğim uçurma özelliği. Bu arada eğer modu severseniz belki daha da güncelini getirebilirim. Şimdi diğer fire nitroksin yani ateş nitroksinine geçelim. İçince bu diğerinden farklı olarak diğerlerine benziyor ama bu normal hiperoksinden farklı. En iyisi söylediğim gibi hiperoksin. Bu da böyle çalışıyor. Basılı tutunca kapama veriyor. Basılı tutunca açıyor falan. Böyle bir şey. Zaten modu denersiniz siz. Burada ben böyle clear eşya e, yeri hazırladım. Envanteri falan, envan, e, efektleri falan clearlaması için. Burada nitroksinimiz var. Tekrar ediyorum zaten. yüz like gelirse hemen modun linkini yorumlara sabitleyeceğim. Bu arada Brawl Stars kanalı açtım. Brawl Stars'da kanalımız da var. Kanalımıza gelmeyi lütfen unutmayın. Klanda videolarda çekeceğiz. Siz de videolarda olabilirsiniz bu şekilde. Şöyle Green Ox'un da çalışıyor. Klana katılmak için topluluk atacağım bu videonun hemen ardından. Oradaki linke tıklayıp gelebilirsiniz. Böyle. Bu da kanlı bir nitroksin. Başka nitroksinler de eklendi arkadaşlar. Onları da bunu ekleyip tam bir mod olarak atmamı isterseniz söylediğim gibi e, onu yüz elli like gelsin bence. Evet, onu yüz elli like de yapayım. Çünkü o biraz zor. Diğer ateşle suyun karşı olan bir nitroksin var ya, onu da eklerim hem. Hem böyle e, mutant borulu iksiri falan, onları da belki eklerim. Tüm iksirleri yani. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Söylediğim gibi modun linkini yüz like'da yorumlara sabitleyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.